İrfan Toprak. Ben doğma büyüme Yeniceköylüyüm. Mantar toplar satarım. Çındar olur, kuzu göbeği olur. Bazen böğürtlerimiz de çok güzeldir. Hayırdır Cevat? NASA'dan gelmişler.
Ne bok yemeye gelmişler?
La İrfan! Mahşer günü, mahşer günü.
Bak rüyada kömür görmek var ya, sıkıntı derler, kasvet derler, Allah korusun. Sen tam ne gördün gülüm?
Bir baktım yıkık köprü. Niye yıkılsın dedim, gittim bir baktım. Bu da oradan bana bakıyor.
Bir haller var üstünde, ben hissediyorum, biliyorum. Huyu suyu bir değişik oldu zaten.
Taşı oluşturan element aslında bir yıldız tozundan yapılıyor. Aynı senin benim gibi hepimizin içinde olan element.
Ben size söyleyeyim yani buraya gelen giden çok olur yani.
Ya tamam garibansınız diye bir şey demiyoruz ama artık senin taşın var. Ablanın da hakkı var dedik değil mi?
Allah rahmetin ne sert? Yeter lan yeter! Yeter lan!
Satınca ne yapacaksın o parayla?